Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de Mehmet.
Evet. Bugün size 50. video özel
Bir şey yapacağız.
etkinliğini yapıyoruz. Hadi.
Evet.
Önce sen git. Önden bayanlar.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Abi benimki de gitti. Game mode bir daha.
Abi. Abi senin vagonuna bindim ben.
<laughs>
Sana geliyorum dostum. <laughs> I am
Git lan.
I am.
Ya vagon al.
Bir dakika. Öleyim de.
3 tane vagon aldım her şeye.
Aynen. Sana TP oldu.
1 ve 2 ve 3 ve gidiyorum.
Bana ver. Bana versene ya bana.
Ah, tut.
Ver.
Aldın mı?
Aldım tamam. İlerle dostum. Evet anladım.
Oh yeah.
Evet. Yolculuğumuz tren yolculuğu. Umarım
Evet, yarış yapıyorlar. Colin McRae annesi ilk sırada. Evet, klas bir ev.
İlk baş
Aa!
klas bir ev.
Bura map tamamen bize ait.
İlk,
Hiçbir alıntı yok.
aynen. Hiçbir alıntı yok aynen. Her şey bizim.
Sıfır alıntı. Yani. Burası en sevdiğim yer abi.
Evet buralar hava fişek.
Yes.
Çok havalı. Hava fişekleri tabii ki de ben yaptım.
Mehmet de patladı.
Hava fişekleri yani ben yaptım. Kim yapacak yani?
Hayır, benim fikrimdi ama havai fişek.
Olsun. Yine kavga etmeyelim dostum. Evet buralar en heyecanlı kısmı. Size save verebiliriz. Kanka videoyu durdur.
Niye? Video durdurma yok ki.
Tam kapat. Save almayı unuttuk.
Hayır, olmaz, boşver. Ya bir şey olmaz, sen devam et.
Neyse devam ediyoruz.
Evet.
Biz bir köy bulduk.
Aynen, ben buldum. Bulmadım.
Evet.
Abi vagon hala gidiyor.
Aynen. Evet hala şöyle.
Oh yeah.
Süper süper. Evli yolları yap.
KM0. Bu yollar ya benim tasarımım işte ya.
Evet.
Harika değil mi evlerin içinden geçme falan.
En sonundaki final ama
Hayır. Abi. Önümde vagonla gidiyorum.
ev <laughs>
Vagon kırılır mısın? Kırıldı.
Tamam. Bana geldi bakalım. Evet.
Tut.
Evet en heyecanlı yerlerine geliyoruz.
Darararam. Redstone'ları koydun değil mi?
Evet sanırım.
Sanırım. Abi patladılar bile. Evet arkadaşlar, şu an patlıyor, gümlüyor.
Evet.
Bende de lag oluyor. Server'ın atması iyi.
<laughs> Evet.
Ve ortaya.
Yani normalde GG Gaming TR yazısı çıkıyor.
Aynen. Ama ben şu an hareket etmiyorum.
Ben de aynen öyle. Kaldım.
Vagonda öylece kaldım.
<laughs> Ve ben de dünyada aşağı düştüm.
Evet, GG Gaming TR yazısı ortada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ben şu an hani cebelleşiyorum.
Ne yapıyorsun ya?
O zaman TP alıp duruyorum.
Evet arkadaşlar. 50. video özel bu kadardı.
Evet.
Çık Mehmet önünden. Aynı vagonda seyahat ediyoruz lanet olsun. Şu TNT'ler biterse.
Evet oyun aç. Aynen.
Lag.
Çok attı.
Aha attı mı?
Evet. Yo, ben çıktım.
Niye? Abi şunun elini var ya. Çok kötü ses yapıyor. Evet ve GG Gaming TR yazısı.
Attı.
Abi. Game mode biraz. Game mode 1. Hayır. Evet arkadaşlar, 50. video özel bu kadardı. Görüşmek üzere. Güle güle.
Hoşçakalın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videolarımızı Evet. Videolarımıza destek çıkarsanız hep böyle bir şeyler yapacağız.
Aynen yani yaparız. Siz de haritalarınızı gönderin.
Evet. İsterseniz şöyle bir seriye de başlayacağız. Hayvan haritaları. Siz de gönderin isterseniz şeyleri.
Aynen gönderirsin. Evet ve gördüğünüz gibi obsidyandan yapılma.
Çok havalı.
GG Gaming TR yazısı aynen.
Çok garantili. 7 yıl garantili.
Devrelerde patlamış bu arada buradaki. Ve hala patlıyor TNT'ler.
Evet abi görüyorum. Arkanda bir tane arkanda patlamıştı.
Aynen. Aynen. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eğlenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.